Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Rise Online'dayız, Arvard'dayız. Yine yeni bir çar karşınızda şu an. Ramses'in alt treli olanı, e, herhangi bir level kasmadık daha bir level. Bu videoda arkadaşlar kısaca şundan bahsedeceğim. Önce level kasma kolaylaştı biraz daha ve sonrasında ise e, bu karakterle bir üç beş görev yapıp en azından kaç dakikada ne yaptık bunu göstereceğim. Zaten çok bir süre almayacak muhtemelen ama yine de merak edenler için göstereceğim. Levelde şu an bir ile altmış level arasında arkadaşlar yüzde otuz x azaltıldı. Yani e, toplayacağınız bütün x'ler bir ile altmış level arasında yüzde otuz daha az artık ve dolayısıyla daha az süre kasarak daha hızlı level alacaksınız anlamı çıkartabilirsiniz bundan. Yine görevlerden alacağınız x'ler de tabii ki daha hızlı level atlattıracaktır. yüzde otuz azaldığı için her levelden e, toplamda vurduğunuzda bayağı bir x yapar. E, yine premium alacaklar için özellikle ayın yirmi üçünde yetmiş beş level güncellemesi gelene kadar arkadaşlar, eğer oyuna başlamayı düşünüyorsanız bir an evvel hesap açın başlayın. Çünkü yirmi üçüne kadar oyuna girenlere beş gün premium var. Premium almadan başlangıç yapabilirsiniz. Yani bu sebeple premium alacaklar, e, yine alabilir ama beş gün premium hediye var. yirmi üç Eylül iki bin yirmi ikiye kadar karakter açanlara. Yine, e, bu başlangıç yapan arkadaşlara binerli kırmızı ve mavi pot var. Premium pot diye geçen bir K bir K olmak üzere toplam iki K pot alıyorsunuz. yirmi üçüne kadar hesap açarsanız açık hesaplara da geçerli bu. Hani ben hesabımı açtım ama oynamıyordum diye soran olursa hesabı açık olup da girenler de bundan faydalanabilir arkadaşlar. Yeni açtınız. Premium beş gün, e, binerli iki bin pot alıyorsunuz. Ekstradan beş, beş ve iki olmak üzere şu an üzerimde görmüş olduğunuz şu X S C'den ben bunu bankadan üzerime aldım. Bankaya atmıştım. E, bir ile elli level arasında bunu kullanacağım. beş tane elli altmış arasında kullanılacak yine bir beş tane var. iki tane de altmış yetmiş arası için var. Yani bunu da basarak yüzde elli daha fazla elliye kadar X alacaksınız arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun. Bu sizin için hani level alma aşamasında en azından ilk Dorion için değilse de Dorion'dan sonra, e, Protean ya da Lunaskar neyseniz ona göre sizi daha da hızlı atlatacaktır. E, ben bineğimi de, e, takayım şöyle üzerime. Bineği de buradan göstereyim. Bineğe böyle sağ tık yaptık attık. Sonrasında karakter diyoruz. Buradan pet mount sekmesi geliyor karşımıza. Burada zaten bakın kullanabileceğimiz rengi değişik geliyor. Bunu defaatle gösterdim ama yine soranlar oluyor. Bir kez daha göstermiş olayım. Burada da bastığımız zaman şöyle direkt bizi bineğin üzerine otomatik olarak bindiriyor arkadaşlar. Benim elimde yine bu yan çarım olduğu için bankada bir silah vardı. Böyle düşük silahları atmıştım üzerime. Şu an bunları takacağım elime ki biraz daha güçlü olsun. Çünkü verdiği silah şu başlangıçta. Ee, bir S T R'mi de verdikten sonra şunu üç beş level <laughs> sonra on level sonra takarız muhtemelen. Ee, bunu da taktıktan sonra, e, ne kadar, e, level alacağız bir bakacağım. Level için yine püf noktalardan birisini söyleyeyim arkadaşlar. Ee, daha doğrusu bilmeyenler için söyleyeyim. Şurada hemen ilk girdiğinizde oyuna Dorion'da sol tarafta şu, e, kristal kısmının hemen yanında bir N P C var bakın. E, Agatha Guide diye yazıyor. Buna geldiğinizde size beş adet burada görev açılıyor. Bunları direkt e, zaten üstünüze hani aldığınız anda e, başlıyor, oyuna başladığınız anda başlıyorsunuz. Burada yapacağınız işlem ne? Birer tane pot istiyor mesela. Burada hemen potçumuz var bakın şurada. Bu arada görevler şöyle kapalı gelirse buraya bastığınız zaman burada e, açarsınız, yani ok işaretiyle bilginiz olsun. Şimdi bir tane bundan, bir tane de sayıyı yazmamışız pardon. Bir bundan, bir tane de bundan aldık. Satın al dedik. Şimdi bu görev otomatik tamamlandı arkadaşlar bakın. Gidip görevi vereceğim hemen. Burada ne işe yarıyor bu görev onu söyleyeyim. Seriden bunu yapmanız lazım. Size altmışarlı pot veriyor. Sonrasında bir ok, bir taş, bir tane adrenalin pot istiyor. E, taş ve oku şuradan Supply Merchant'tan, yine adrenalin potunu da buradan potçudan alacaksınız. Bir küp, bir tane de upgrade common S C ile birlikte bir K para ve kırk X veriyor. kırk X sizin birden ikiye gelmeniz şu an otomatik. Yine bir silah için ekstradan burada e, şu silahı alacaksınız. Hemen merdivenden çıkınca solda yukarıda N P C var. Silahı alacaksınız. Silahı artı bir olarak buna teslim ettiğinizde size artı iki sword veriyor. Bunu da artı ikiyi getirip teslim ettiğinizde otomatik olarak Common Upgrade Scroll iki tane alıyorsunuz ve bir tane de bot alın yukarı çıktığınızda oradan e, paper. Bunu da verdiğinizde beş tane size bunu veriyor. Setiniz hazır oluyor. Sonrasında arkadaşlar hemen hızlıdan karşı tarafa şuraya gidiyorsunuz. Burada iki tane quest N P C'si var. Onları yapıyorsunuz. Onları yaptıktan sonra ise hemen yine göstereyim şuradan. Görevi yapmayı bırakayım, direkt size göstereyim. Görev N P C'lerini bu arada gösterivereyim şuraya gelmişken. Seri başlangıç için. Bu arada kısa yolu da var bunların. Görev N P C'lerinin yerini aramak yerine kısa yoldan da bakabilirsiniz. Onu da göstereceğim. Şurada bir görev N P C'si var. Yine mevcut başlangıç paketini unutmayın. Bakın burada. E, bunu aldığınız zaman size birer tane olmak kaydıyla X artışı, buff, A C ve e, hız scroll, dash scroll veriyor. beş görev olduğu için şu an ben alamadım. Yine hemen şurada bir görev N P C'si var arkadaşlar. Buradan da görevlerinizi alıyorsunuz. Bütün görevleri aldığınız zaman görevin yerine gitmek için kısa yol kullanmak istiyorsanız görevi şu e, alt tireden bastığınızda açıp görüyorsunuz ya, burada yanında pusula var. Buna basıyorsunuz. Sizi keseceğiniz moba otomatik götürüyor arkadaşlar. Yine şu e, kapalı iken ya da açıkken konuma basarsanız tıkladığınızda sizi görev N P C'sine otomatik geri götürür. Görev N P C'sini kaybederseniz de böyle bulabilirsiniz. Yine bir diğer kısa yol. E, buradan macera dediğiniz zaman görev günlüğü diyorsunuz ve sizin oyuna başlangıçta leveliniz hangi leveldeyse artık bir level olduğumuz için biz şu an buradaki görevleri görüyoruz. Bakın tıklıyorum, avlanma vakti dedim, beni otomatik olarak bu N P C'ye götürüyor. Bakın yanındaki merceğe tıkladığınızda hangi N P C neredeyse bulunduğunuz haritadaysa sizi oraya götürüyor. Bazen dolambaçlı götürür ama sizi merak etmeyin doğru yere götürecektir. Kırmızı olanlar açık olmayanlar leveliniz yetmediği için her level açıldığında, her level atladığınızda buradan bakacaksınız ve sizin göreviniz nerede, hangi N P C'de onu o şekilde bulacaksınız. Moblar içinde bir diğer kısa yol M harfine bastınız. Bulunduğunuz haritada istediğim mobu nerede bulurum diye aramak yerine buradan bakın mesela Skull Minion diyor. Üstüne geldiğinizde Summoned Skull diyor.
İşte Lycanthrope diyor, Faceless diyor, Raticus diyor. Bunları bu şekilde bulabilirsiniz. Bir diğer güzelliği ne? E ben bunu buldum da haritayı bilmiyorum arkadaş, nasıl gideceğim diyen olabilir. Sea Dragon mesela seçelim, tıkladım. Bakın buraya go to diye bir işaret geldi. Buna basıyorum. Bastığınız anda gider arkadaşlar. Şu an taşın üstünde olduğum için gitmedi muhtemelen. Ya da harita farklı olduğu için gitmemiştir diyecektim ama taş üstünde olduğum için gitmedi. Şu an burada harita farklı derken yine Dorion'da ama Green e, Mor ya da işte e, şuradan hemen Dorion Swamp. Onlar da olabiliyor bazen. Işınlanma gate'ine geliyoruz. Burada görev N P C'lerini bitirdikten sonra Green Moor ve Dorion Swamp var arkadaşlar. Buralara da geçiyorsunuz. Aynı şekilde buralarda da görev N P C'leri var. Görürsünüz geçtiğinizde. Oralardan görev N P C'lerinden serice ilk Dorion kısmında görevlerinizi yapın. yirmi beş olmanız çok sürmeyecektir. Eğer yanınızda sizi kasacak, yani mobları kesecek bir adamınız varsa zaten tahmini yarım saat kırk dakika kırk beş dakika içerisinde bitirmiş olursunuz. Sonrasında ise hızlıca Lunaskar ya da Protean ırkınız neyse kendi kalenize geçiyorsunuz ve orada seriden Oracle, Soothsayer partiler bulmaya bakın. Partiye girip elli beş olduktan sonra görevlere başlamanızı tavsiye ederim eğer görev yapacağım diyorsanız. Ha yok ben kasacağım diyorsanız elli dokuza kadar kasın. Sonrasında Haddar veya Death Valley kısmında parti bularak kasabilirsiniz arkadaşlar. Başlangıç için tavsiyem bu. Level kasacaklara da dediğim gibi e, eksler azaltıldığı için, yani yüzde otuz azaltıldığı için şu e, anda hazır yirmi üçüne kadar da bedava alacağınız hani premium ve potlar varken, binek varken bunları kullanın. S C'ler varken bunları kullanın. Alıp başlayacaksınız eğer şu an tam zamanı arkadaşlar. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Videomuza yorum ve beğeni eksik etmeyelim. Seriden hızlı kasmak isteyenlere kısa yolunu gösterdim ve oyunda şu an aktif olan, e, hediye paketinden bahsettik. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.